Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, Taha suresinin beşinci ayeti kerimesinde Er-Rahmanu alel arşisteve buyuruyor Allah Azze ve Celle. Rahman arşa egemenliğini kurdu demektir. Şimdi bu aynı Ayetel Kürsi'de olduğu gibi egemenliğini kurması, arşa egemenliğini kurması, Ayetel Kürsi'de zaten bunu açıklamıştık size. Ama Er-Rahmanu alel arşisteve ne demek? Hiç düşündünüz mü? Rahman acıyan, bizi koruyan, kollayan, bizim başımıza bir iş gelmesini istemeyen, bizi her daim görünür görünmez kazalardan, belalardan uzak tutan ve bizi adeta bir koruma kalkanı altına alan demektir. Daha birçok meal verebiliriz Er-Rahman kelimesine. Ale üzerine demektir. Alel arş isteve. Arş üzerine egemenliğini kurdu. Şimdi değerli gönüldaşlarım, bizi acıyan, bize mağfiret eden Allah Azze ve Celle arşı neden arşa egemenliğini kurdu? Şimdi burada metafizik olaylara bir bakmak gerekiyor değerli gönüldaşlarım. Bakın bu çok önemli bu söylediğim söz. Metafizik olaylara hep birlikte bir bakmak gerekiyor. Mesela şimdi şöyle düşünün. Bugün düşünün ki değerli gönüldaşlarım, güneş patlasa ne olur? bir milyon sıcaklık, on milyon santigrat sıcaklık dünyaya gelse ne olur? Bir düşünün değerli gönüldaşlarım. Bugün gökteki yıldızlar dünyaya düşse ne olur? Bugün ay dediğimiz en büyük yıldız dünyaya düşse ne olur? Hani ya meteor taşı ikide bir düşecek, düşüyor, teğet geçti, geldi, gelecek, geliyor falan, yolda kayboldu diyorlar ya hani ya. Bunun gerçekleştiğini bir düşünebiliyor musunuz değerli gönüldaşlarım? Dünyanın üçte ikisi, üçte ikisi sularla kaplı olduğuna göre ve bu suya da bir yıldızlar topluluğu düşse, bu sular taşsa ne olur? Değil mi değerli gönüldaşlarım? Veya alel arş isteve diyoruz ya hani ya, egemenliğini kurdu, arşa egemenliğini kurdu. Yani gök, göklerin de üzerinde bir arş var.
o arşa egemenliğini kurdu. Şimdi biz dünyalı insanlar olarak arşa daha ulaşan olmadı. Evet, Ay'a giden oldu vesaire oldu, işte Mars'tır, e, Neptün'dür, Jüpiter vesaire, Venüs, bunlara e, keşfedildi. Ama öyle e, bunların üzerinde bir şey daha e, görülemedi. E, görülme imkanı var mıdır yok mudur onu şu anda ben bilmiyorum. Ama düşünün, metafizik dediğimiz bu olay gerçekleşse insanların, canlıların diyelim, yani hayvanlar, insanlar, cinler, gördüğümüz, göremediğimiz varlıklar vesaireler ne olur? İşte Er-Rahmanu alel arşisteve ayeti kerimesi içinde binlerce mana barındırmasıyla beraber bunlardan bir tanesi de Allah Azze ve Celle bütün yarattığı canlılara acıdığı için arştaki egemenliğini kurarak gökteki olayları takip edip onları adeta bir düzene, bir nizama sokup canlılara zarar vermesini engelliyor. Bakın Allah Azze ve Celle buradaki alel arşisteve ayeti kerimesiyle ne yapmış oluyor değerli gönüldaşlarım? Bizi metafizik olaylar dediğimiz, gök olayları dediğimiz, işte güneşti, aydı, yıldızlardı ve buna benzer buradaki e, görebildiğimiz, göze, göremediğimiz gezegenler, alemlerin canlılara zarar vermemesi için hepsini belirli bir hesaba göre, hepsini belirli bir matematiğe göre dizayn ederek canlılara zarar vermesini engelliyor. İşte buradan benim çıkardığım mana bu. Tabi binlerce manası vardır ama benim çıkarabildiğim bu değerli gönüldaşlarım. Sizin de bunları dinlemenizi ve dinledikten sonra tefekküre dalıp muhakkak ve muhakkak bu ayeti kerime ile ilgili düşüncelerinizi bizlere İrşad sohbetlerine yazmanızı sizlerden istirham ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.